Sevgili takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun süredir video atmıyorum. Lakin bundan sonra devamlı olarak video atacağım. Beni takipte kalın. Sizleri bekletmeden hemen videomuza geçelim. İskender Pala, sekiz Haziran bin dokuz yüz elli sekizde Uşak'ta doğan Türk profesör, yazar ve divan edebiyatı araştırmacısı. İlk okulu Uşak Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda bitirdi. Liseyi Kütahya Lisesi'nde bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyat bölümünde okumaya hak kazandı. Aynı okulda yaptığı lisans tez çalışması Camiun Nezair'dir. Divan Edebiyatı dalında bin dokuz yüz seksen üç yılında doktor, bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul Üniversitesi'nde doçent, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Kültür Üniversitesi'nde profesör oldu. Divan Edebiyatı alanındaki çalışmalarıyla dikkat çeken yazarın çeşitli ansiklopedi ve dergilerde edebiyat araştırmacısı sıfatıyla yayımladığı bilimsel ve edebi makalelerinin yanında ortaokul ve liseler için yazdığı ders kitapları da bulunmaktadır. Ayrıca Osmanlı deniz tarihi ile ilgili araştırmalarda bulunmuş ve bir kısmını kitaplaştırmıştır. İstanbul'da ikamet eden yazar evli ve üç çocuk babasıdır. Alperen Ahmet adında bir oğlu ve Hilye Banu ve Elif Dilasa adında iki kızı vardır. Aldığı görevler ve ödülleri çok fazladır. Öncelikle aldığı görevlere bakalım. Aldığı görevler: bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen iki İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türkoloji Seminer Kütüphane Memuru, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dört Deniz Kuvvetler Komutanlığı Deniz Sesi Komutanlığı Teğmen, bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen altı Üst Teğmen, bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi Boğaziçi Üniversitesi'nde part-time Türk Dili ve Edebiyatı öğretim üyesi, bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan dört Yüzbaşı Tarih Deniz Arşivi Kuruluş ve Faaliyetleri, bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altı tarihi Deniz Arşiv Araştırmaları ve Yayın Faaliyetlerinin Yürütülmesi, bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi öğretim yılı M S Ü Fen Edebiyat Fakültesi Eski Türk Edebiyatı öğretim üyesi ve İSAM Redakte Kurulu üyeliği. bin dokuz yüz doksan yedi öğretim yılı İstanbul Kültür Üniversitesi. Ödülleri ise şunlardır. Türkiye Yazarlar Birliği Dil Ödülü bin dokuz yüz seksen dokuz, Ansiklopedik Divan Şiiri Sözlüğü, A K D T Y K Türk Dil Kurumu Ödülü bin dokuz yüz doksan, Ansiklopedik Divan Şiiri Sözlüğü, Türkiye Yazarlar Birliği İnceleme Ödülü bin dokuz yüz doksan altı Şairlerin Dilinden, Aydınlar Ocağı Kayseri Şubesi Yılın Edebiyat Adamı Ödülü iki bin bir, Y T B Uşak Halk Kahramanı Ödülü iki bin bir, Türk Patent ve Marka Kurumu Marka Ödülü, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü iki bin on üç. Evet sevgili izleyiciler, anlatacaklarım bu kadardı. Sizlerle beraber İskender Pala'nın kendi hayatı, aldığı görevleri ve ödülleri konuştuk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.